Bazı modifikasyon örnekleriyle devam edelim arkadaşlar. Az önce de söyledik, çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklarda farklı renkte olması. Örneğin 15-20 santigrat derece arasında kırmızı, 25-35 santigrat derece arasında ise çuha çiçekleri beyaz renkliymiş. Sirke sineklerinin 16 santigrat derecede düz, 25 santigrat derecede kıvrık kanatlı olması. Yazın güneşlenen bir insanın ten renginin güneş etkisiyle koyulaşması. Lavraların arı sütüyle beslenmesinden kraliçe arı, bal özüyle beslenmesinden işçi arı oluşması. Düzenli olarak spor yapan bireylerin kaslarının daha fazla gelişmesi, farklı ortam şartlarında yetişen tek yumurta ikizlerinin farklı boy, kilo ve zekaya sahip olması arkadaşlar bazı ya da en çok bilinen modifikasyon örneklerindendir. Önemli olan şu, kalıcı değil ya da kalıtsal değil. Ama arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey burada sürekli çevresel etki. Çevresel etki evet kalıtsal olan genetik özelliklerin üzerine etki ediyor, onları değiştiriyor ama bu değişim kalıtsal ya da kalıcı değil. Adaptasyona bakalım arkadaşlar. Adaptasyon ise modifikasyonun tam tersi, kalıcıdır ve nesilden nesile aktarılır. En önemli şey bunu bileceğiz arkadaşlar. Her canlı kendi türüne göre farklı kalıtsal özelliklere sahip. Bu kalıtsal çeşitlilikler, daha doğrusu bu kalıtsal çeşitlilik varyasyon olarak adlandırılır. Canlıların farklı ortamlara uyum sağlamalarında varyasyonların olumlu etkileri vardır. Yaşam koşullarına uyum sağlamayan canlılar ölürken uyum sağlayanlar devam eder. Bu duruma doğal seleksiyon ya da doğal seçilim denir arkadaşlar. <clears throat> Bir canlının bulunduğu ortamda yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek ve çoğalma şansını arttırabilmek için ortam şartlarına uyum sağlama yeteneğine adaptasyon denir ve adaptasyon genetik olarak gerçekleştiği için nesilden nesile aktarılır arkadaşlar. Burası önemli. Bakın burada değişen, evet değişen bir ortam şartları var, koşulları var. Değişen ortam koşullarına göre bu bukalemun arkadaşımız renk değiştirmiş. Ama ben değişen renklere bakmıyorum, modifikasyon gibi düşünmüyorum. Renk değiştirebilme özelliği var mı bu bukalemunda? Var. Peki bu bukalemun bu renk değiştirebilme özelliğini yavrusuna da aktarabilecek mi? Evet, aktarabilecek. O zaman bu bir adaptasyondur.
Canlılarda bulunan bazı adaptasyon örnekleri de şunlardır. Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi. Çöllerde bulunan kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması. Kutup ayılarının beyaz kürke, ekvator ayılarının koyu renk kürke sahip olması, develerin hörgüçlerinde yağ depo ediyor olmaları, kutuplarda yaşayan tilkilerin burun ve kulaklarının küçük olması en çok karşımıza gelen adaptasyon örneklerindendir. Şimdi soru 1. Tek yumurta ikizi olan Ümit ve Onur aynı kilodadır. Ümit spor yaparak vücut geliştirmeye karar vermiştir. 6 ay sonra Ümit'in Onur'dan daha kaslı bir vücuda sahip olduğu gözlenmiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnek verilebilir? Tabii ki de arkadaşlar bu ne örneğiydi? Modifikasyon örneğiydi. Şöyle işaretleyelim. Çölde yaşayan kaktüslerin yaprakları diken şeklindedir. Kaktüslerin geliştirdiği bu adaptasyonun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Nedir arkadaşlar? Kaktüsler kurak iklim olan çöl ikliminde yaşarlar ve su kaktüsler için ve çölde yaşayan diğer canlılar için çok önemlidir. Bundan dolayı zaten su kaynağı azdır ve mevcut olan suyu da kaybetmemek istenir. Bundan dolayı da su kaybını azaltmak için yapraklar iğne şeklini almıştır. Şimdi buradaki bir Venn diyagramına bakalım. Demiş ki canlıların belirli ortam koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran yapılar, davranışlar gibi kalıtsal özellikleri kazanmasına ne denirdi arkadaşlar? Adaptasyon denirdi. O zaman yanlış diyeceğim. Devam edelim. Mutasyonlar kalıtsal olmayabilir. Evet, kalıtsal olmayabilir. Vücut hücrelerinde gerçekleşirse kalıtsal olmayabilir. Örneğin tavşan dudaklılık dedik. Ama kalıcı da olabilir. Zaten burada olabilir ya da olmayabilir dediği için ben bunu doğru kabul edeceğim. Mutasyonlar genelde canlılarda olumsuz etki yapsa da olumlu değişiklikler de olabilir. Evet arkadaşlar, bunu da mutasyonları anlatırken söylemiştik. 5. çıkışıma ulaşmış oldum.
Burada arkadaşlar anne baba ve bir akşin çocuk görüyoruz. Albino çocuk görüyoruz. Anne ve babanın zenci olduğu bir ailede doğan çocuk görseldeki gibidir. Bu durumla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Ten renginin farklı olmasına modifikasyon olayı. Arkadaşlar modifikasyon kalıcı değildi. Eleyin. Çocuğun niye ben kalıcılık alıyorum? Çünkü burada bir sonraki kuşağa aktarılan bir özellikten bahsediyorum. Çocuğun bulunduğu ortama adaptasyon sağlaması için ten rengi değişmiştir. Hayır arkadaşlar. Burada öyle bir durum söz konusu değildir. Çocuğun ten renginin farklı olmasına kamuflaj olayı neden olmuştur. Böyle bir durumdan da bahsedemem. Üreme sürecinde oluşan mutasyon ten renginin farklı olmasına neden olmuştur. Bakın üreme sürecinde olduğu için mutasyon üreme hücrelerinde olmuştur. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar bir sonraki nesle aktarılmıştır ki ben bu örnekte neyi arıyorum? Bir sonraki nesle aktarılan bir özellik arıyorum. Bundan dolayı da mutasyon ten renginin farklı olmasına neden olmuştur. D şıkkı doğru cevabım. Mutasyon ve modifikasyon olayları için durumlarından hangileri ortaktır? Şimdi mutasyonda ve modifikasyonda fenotipte hep bir değişimler görüyorum arkadaşlar. Bunu işaretledim. Ama genlerin yapısının bozulmasıyla oluşma sadece mutasyon için geçerli. Sonraki nesillerin yaşamını etkileme arkadaşlar adaptasyonun bir özelliğiydi. Cevabım o zaman yalnız bir Adana. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda görseli verilen Himalaya tavşanının burun, ayak, kuyruk ve kulak kılları yaşadığı ortamın soğuk veya sıcak olma durumuna göre renk değiştirebilmektedir. Arkadaşlar belirtilen bu olay aşağıdaki durumlardan hangisine örnek olarak verilebilir? Bakın çevresel koşullara normalde burası beyazdı. Ben bir çevresel koşulu değiştirerek ne yapmış oldum? Farklı bir özelliğin açığa çıkmasına sebep oldum. Burayı tekrar kazırsam ve buz torbası koymasını beklemeden normal oda sıcaklığında büyümesini beklersem tekrar beyaz olacaktır. Ve kalıcı değildir arkadaşlar. O zaman bu bir modifikasyon örneğidir.
Avrupa'nın bir bölgesinde başlangıçta aynı türe ait kelebeklerin farklı renk tonlarındaki ırklarının yaşadığı bilinmekteydi. Ancak çevredeki sanayi tesislerinin hızla artışı nedeniyle ağaçların ve gövdelerinin siyah bir leke ile kaplanması sonucunda aynı kelebek türünün yalnızca koyu renk ırklarının yaşar hale geldiği tespit edilmiştir. Bunun sebebini direkt söyleyelim arkadaşlar. Çünkü koyu renkte kelebekle beslenilen bazı kuşların, yırtıcıların diyelim, kuşların diyelim, siyah ortamda sanayi devriminden dolayı bu koyu renkli kelebekleri görmesi zorlaşmıştır. Beyaz renkler ise daha renk görülür olmuştur. Haliyle beyaz renk avcıların hedefi olmuşken siyah renkli arkadaşlarımız ise kamufle olmuştur. Yani nedir? Bu anlamda olumlu bir modifikasyondur. O zaman öncüllere bakalım. Kelebeklerde belirtilen bu değişimler modifikasyonla meydana gelmiştir. Arkadaşlar tamamıyla modifikasyon diyemem ben buna. Bu durum nedir arkadaşlar? O canlıya zaten doğal seçilimle gelen ekstra bir özelliktir. Yani şöyle bir şey, modifikasyon şundan dolayı diyemem. Eğer bu canlı sanayi devriminden dolayı beyaz kelebekler de tutup siyah olmaya başlasaydı bu bir modifikasyon olurdu. Ama zaten doğal seçilimle gelmiş genel bir özellik. O beyaz özellik ona anne ve babasından gelmiş ya da siyah kelebeğe siyah renk anne ve babasından gelmiş. O yüzden birinci öncülü eledim. Açık renkli kelebek ırkları ortama uyum sağlayamadıkları için tabii ki de yok olmuştur. Önceden var olan koyu renkli kelebek ırkları yeni çevresel ortama adaptasyon sağlamış. Evet, bu bir avantajlı ve soylarını sürdürmüştür. Cevabım C şıkkı. Bir canlının bulunduğu ortamda üreme ve yaşama şansını arttıran kalıtsal özelliklerin bütününe veya ortama uyum sağlama yeteneğine ben ne diyordum arkadaşlar? Adaptasyon. Altıncı sorumuza bakalım. <coughs> Doğada bir yaşama bölgesinin, doğal bir yaşama bölgesinin sahip olduğu bazı özellikler aşağıda verilmiştir.
Buna göre özellikleri belirtilen yaşama bölgesinde aşağıdaki canlılardan hangisi adaptasyon sağlar? Şimdi bakalım arkadaşlar. Bulunan ortama bir bakalım. Yıllık yağış ortalaması düşüktür. Hava sıcaklığı genellikle yüksektir. Bölgede çok az sayıda canlı çeşidi yaşar. Su ihtiyacı az olan canlılar için uygun bir yaşam ortamıdır. Zaten burada hangi iklimden bahsediyor? Çöl ikliminden bahsediyor. Ve çöl ikliminde suya ihtiyacı olan, az ihtiyacı olan canlılar yaşadığına göre suyu az kullanma adaptasyonuna sahip olması lazım. Hangi şıkta arkadaşlar? Bunu iğne yapraklı kaktüslerde görüyorum sadece. Yedinci sorumuza bakalım. Fen bilimleri dersinde öğretmen öğrencilerinden adaptasyona örnek vermelerini istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin, daha doğrusu öğrencilerden hangisinin verdiği örnek yanlıştır arkadaşlar? Şimdi A, memeli türlerinin kutuplara doğru açık, ekvatora doğru koyu renkte olması söylemiştik arkadaşlar. Adaptasyondur, yaşadığı ortama uyumdur. B'ye bakalım. Yaprakların kurak bölge bitkilerinde diken şeklinde, nemli ortam bitkilerinde ise geniş ayalı olması arkadaşlar. Bakın şu örneğimde Nilüfer'in arkadaşlar bakın şuradaki geniş yüzeyi görüyor muyuz? İşte ben buna yaprak ayası diyorum ve çok fazla su olduğu için su kaybetmekten korkmuyor. Bundan dolayı da su buharlaşacak yüzey alanları çok geniştir sucul bitkilerde. O zaman bu arkadaşımız da doğru. C'ye bakalım. Açık alanlara dikilen patates yumrusundan gölgeli alanda dikilenlere göre daha fazla, daha uzun bitkilerin oluşması bir adaptasyon değildir arkadaşlar. Yine güneş ışığının etkisi vardır burada. Cevabım C şıkkı. D'ye bakıyorum. Suda yaşayan yavru kaplumbağaların solungaç, karada yaşayan ergin kurbağaların ise akciğer solunumu yapması yine yaşadığı ortamın tipine, suda mı, su ekosisteminde mi, kara ekosisteminde mi yaşadığına göre bir solunum adaptasyonudur arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Aşağıda verilen faktörlerden hangisinin neden olacağı değişim modifikasyon olarak adlandırılamaz? Şimdi bakın ışık, sıcaklık, nem. Bunlar nedir arkadaşlar? Çevresel faktörlerdir.
Ama radyasyon yani ultraviyole ışınları neye sebep oluyor? Gende kalıcı değişimlere yani mutasyona neden oluyor. Bundan dolayı modifikasyon değil, B şıkkı mutasyon olarak adlandırılabilir. Gelelim biyoteknoloji kısmına, bölümüne. Arkadaşlar, biyolojik özelliklerin kullanılarak bunların sanayiye, teknolojiye uyarlanması biyoteknoloji biliminin doğmasına sebep olmuştur. Canlıların kalıtsal özelliklerinin değiştirilerek onlara yeni işlemler kazandırılmasına yönelik araştırmalar yapan bilim dalına genetik mühendisliği denir. Genetik mühendisliği genlerin izolasyonu, çoğaltılması, nükleotit dizilerinin belirlenmesi, farklı canlıların genlerinin birleştirilmesi ya da bir canlıdan başka bir canlıya gen aktarılması gibi çalışmalarla uğraşır. Dolayısıyla klonlama, gen tedavisi, türlerin ıslah edilmesi ve genetiği değiştirilmiş organizmalar genetik mühendislerinin uygulama alanlarına örnek verilebilir arkadaşlar. Şimdi bazı canlıların, türlerin ıslah edilmesinden bahsettik. Ne demek ıslah? Farklı özelliklere sahip canlıların seçilip eşleştirilerek istenilen özellikte bitki ve hayvan üretme çalışmalarına ıslah çalışmaları denir. Aşılama ya da yapay döllenme ise üstün özellikli hayvanlardan alınan spermler sperm bankalarında saklanılarak ihtiyaç durumunda yine üstün özellikli yumurtaları döllemek için kullanılmasına ben yapay döllenme ya da suni döllenme diyorum. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.